İlginç bir şey yapıyorum. YouTube canlı yayınında YouTube'a kayıt alıyorum diyelim. Çünkü e, güzel ama böyle iyi. Yani ayrıca arşivlemek istediğimiz maçları da tutacağız. Onun dışında YouTube'da canlı yayındayız YouTube. <laughs> Ve bu kayıt altında kalacak. İzleyebilirsiniz. Üyelere de özel değil. Ee, yani paralı katılı yapmasanız da bu canlı yayına katılabilir. Sonradan izleyebilirsiniz. Tabii tabii Age of ikiye de Age of üçe de hala güncelleme geliyor. Ee, bir şeyler ekleniyor. Ben ondan Age of dörde güvendim, girdim biraz. <laughs> Abbasi senden sorulur. Abbasi'de erken oyunda biraz boşlama hatam vardı. Onu düzelttiğime inanıyorum ben de. Bakalım nasıl olacak. Evet. Yok ya, Moğollar parmağımızda oynatır. <laughs> Şimdi böyle dedim ya, bakalım.
أنصتوا. مستعد. أصعد على ظهر الحصان.
Mustahak. Ya Dune'un üçüncü kitabını bitirdim bu arada da. O da işte bir Arap kültürlü bilim kurgu diyelim. Yani bir çöl gezegenindeki olayları anlatıyor. Şimdi Abbasi oynayınca sürekli gözümde tutuyor. Ha, ben seni C T R L üç seçecektim.
ماذا؟
Çık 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 çık. Altınım yok. Ha, oha, altına bak. Bugün farklı bir şey deneyeceğim. Oduna bir tık geç yöneleceğim. Bakalım. Bakalım neler yaşayacağız oduna geç yöneldik diye. Toplum beni dışlayacakmış. Şuralarda da gölet yoktu. Neyse, av hayvanı bulduk iyi kötü. Ya bak, şey olayını sevmiyorum. Altın çok uzakta, anladın mı? Ya bir olay dışı götümde. <laughs> Aa şey, ev kuracaktık. Götüm götüm savunurdum ben altınımı ya.
ما الأوامر؟ كما تشاء.
Hani bu gerçekten oyunu çok fark ettiriyor ve senin tarzına göre de çok fark ettiriyor. Şu koyun hemen gelmeli. Çünkü şu koyun biter.
بما تأمر؟ استعدوا.
Hadi hadi hadi. Hoppa abi. Bak koyun gecikti bile. Neyse, iyi ki gecikti. İşte bu. İşte bu.
كما تشاء.
Hanım hanım. <laughs> Öldün hanım. <laughs>
ماذا؟
İşte bu arkadaşlar. O sırada altına çok mu yöneldik? Yok, tamam. Hanım hanım. <laughs> Öldün hanım. Çok iyi. Ee, dediğim gibi chat'i biraz maçtan sonra tekrar okuyabiliyorum. O konuda affınıza sığınaraktan söylemiş olayım. Çünkü e, yani odak kayırmak gerçekten maç sırasında çok zor oluyor. Tek tük boşluklarda bakabiliyorum.
ماذا؟ ما الأوامر؟ أصعد على ظهر
İyi ya, hanımı öldü işte. Öyle kardeşim.
أمرك بما تأمر؟
Hanımı salmayacaksın öyle hemen milletin üstüne ya.
آها.
Evet evet, Amazon'dan söyleyince çok özenle paketleniyor. Ben ondan yani Twitch'teki yayını bırakamamamın en büyük nedeni şu Amazon Prime olayı.
ماذا؟ أمرك.
Ee, seni de şöyle kuracağız gülüm. Çünkü sen hop değerlisin. De bir tık geç olacak gibi. Alt, aa şuna bak. <laughs> Adam ne kadar şanssız ya. <laughs> Önce hanımı öldü. <laughs> Şimdi işçiyi yakaladık. iki yüz altında birikti. Adam diyordur hay Allah.
بما تأمر؟
<laughs> Ya kardeşim. Üzüldüm adama.
أمرك. أتحرك.
Ben seni boşlamayacağım ki.
ماذا؟ أجمع. ماذا؟ أسير. كما تريد.
Şu kaşif bir gelsin, motor ettik onu.
بما تأمر؟
Çok iyi.
فارس. سأذهب.
İyi. Bak bak geri geliyor.
أمرك.
<laughs> Anti-Moğol adam. <laughs> Ay ay. İyi denk geldi, iyi. Ay burada güzel balıkçı yeri kuracak yer yok. Çok sinir oldum. Şu balıkların ikisinin üstünde de.
كشاف.
Tüh. Vallahi üzüldüm ya. Hay Allah. Adam öldü yahu. Abi et biriktiremedik.
كشاف.
O ne lan, atlı mı geldi bize?
أمرك.
Hey, tamam, dikkatli olalım. Altınımız birikti zaten. Yani altında bir kritiğim yok.
بما
Ee, merkeze yöneliyorum. Şu oduncuları korumam gerekecek. Hayırlısı. Hatta şunu bir... Çok önemli değil şu an. Biz çağ atlıyoruz, o atlayamıyordur muhtemelen.
بما تأمر؟ ذاهبة. سأبني.
ماذا؟
Çok önemli değil altın şu an bizim için.
ماذا؟ بما تأمر؟ كما تشاء.
Yani altın toplamasak da olur aşamasındayım.
ما الأوامر؟ كما تشاء.
Şurayı tamamlayacak.
أمره. أمره.
ماذا؟ أمرك.
مستعد. أمره.
تم الأمر.
Güzel. Biraz toparladık durumu.
أجمع.
بما تأمر؟ سأبني.
Bir de okçu yeri yapmalıyım hemen.
مستعدة.
Sanki tamamladı okçu kulesini.
مستعدة.
Neyse. Karşı okçu kulesi kurarız. Asker getirdi. Hemen karşı taktik. Biz de boş durmuyoruz. Nereye kadar vuracak? Oo. İşçiye vuramıyorsa sorun yok bu arada. Sorun yok. Yani bu işi toparlayacağız.
ما حاجتك؟ نحن القرويون بحاجة إلى الأوامر.
Okçu yerine odun birikmiyor ama.
لدي
لدي مهمة. يعجبني ذلك. سأبني هذا. أتحرك الآن.
İkinci çağa geçtik değil mi? Güzel.
جاهزة للعمل.
Nerede yaşıyorsun şu an? Gaziantep'te yaşıyorum. Bir de karşı saldırı yapabilirsek çok motor olur. Güzel. Hı.
لدي مهمة.
Acil okçu yeri. Şu an oyuna odaklandığımdan dediğim gibi chat'e çok bakamayacağım. Hiç sorun değil. Şunu bak bir hamlede tamir ederiz. Biz sakin devam edeceğiz.
ما حاجتك؟ ذاهبة الآن.
Bu adamın ana bölge nerede? Heh. Bir biz de merhaba diyelim.
تحت الهجوم.
جاهزة للعمل. أتحرك الآن.
أنا فرح. القرويون هنا.
Yapamam.
لدي مهم. أتحرك الآن.
Tamam, şöyle uzattım. Hmm, bir evle destekledim.
ما حد.
Bizim balıkçımız da var, iyi kötü. Lan lan lan, kurt bizi öldürüyor. Şu balıkçısı var mı? Kontrol ediyorum. Şuraya han... Aa, benim yemekçiler ölmüş mü?
أجل. مرحبا. لدي أجل. جاهز للعمل.
Oğlum sen yemekçi değilsin ki artık. Baltacısın be. Ne zamandır öldü ben dikkat etmedim öldüyse de. O kötü olmuş.
القوس جاهز. اذهبوا أيها الرماة.
Şu yakalarsam şeyi.
أعطني الأوامر. شدوا أقواسكم أيها الرماة. ما حاجتك؟
Son bir balıkçı çıkarıyorum. Sonra yeter. Adamı rush'la demişsin de çok sıkışık şeyi. Ha, şurasını rushlayabiliriz. Evet. Onu kabul ettim.
الفارس مست... أتبع الأوامر. أشدوا أقوى أيها الرماة.
أجل. مرحبا. أمرك. أجل.
السهم مشدود. أنا ذاهب.
Şimdi adamı da rushlayacağım bu arada. Bayağı oduna şimdi işçi yetti zaten. Ee, hemen taşa da yöneliyorum. Ee, buraya da Beytül Hikmet'e bağlıyorum. Ayrıca bir demirci inşa ediyorum. Hemen askerimi arttırıyorum ve rushlıyorum. Karşı rush geliyor. Bizim balıkçımız da var. Adamın o avantajı yok. Hadi bakalım. Şu kule de bir yıkılmadı ya. Bize göre yükseklik avant... Allah, yükseklik avantajı olması da çok üzücü. Artık biraz altına ve taşa da yönlenmeliyim.
ما حاجتك؟
Kim kime dalıyor gene ya abi. Kurt itle köpekle uğraşıyoruz cidden. Yani o üzdü. Şuradaki şu uyarı da beni yordu ya. Ee, bir.
متأهبين.
Hemen deve de çıkarıyorum.
القوس جاهز.
Bir deve. Abi işleri toparlamam deveye bakar. Hemen okçu yerini arttırıyorum. Ee, atlı yeri dikiyorum ve bir okçu yeri daha dikiyorum. Okçu zırhı araştırıp diğer zırhı da araştırıyorum. Yok, burayı çok motor eder bu şu an. İşte deve lazım hızlıca.
أجل.
Bir tane yedik hemen. Sorun değil. Bizimkiler çok ucuz asker ona göre. İkinci deveyi bekliyorum. O sırada altınımıza yeni saldırdı. Güzel. Bu kez deve çıktı. Hadi bakalım. Hızlıca yiyeceğe de yönelmeliyim. Oha, orayı görüyor muymuş bu? Biz kaç işçi kaybettik oradan acaba? Acaba acaba yani. Lan deve! Hay devenin. Şunu öldüreyim de kaçın. Şunun canı az. Karşı saldırıya geçmeliyiz ya. Onu ben de fark ettim de. Yönetmekte zorlanıyorum şu aşamada. Tamam, biraz zırhmır araştırdık. Bakayım. Lan orada hala işçi mi var? Ha, oraya mı çıkıyor benim işçiler sabahtan beri? Hay babanın. Şunları bir yakalarsam aslında. Abi ne rahatsız edici bir güruhmuş. Hadi. Bunları durdur bunları.
ما حاجتك؟ أجل.
Şunu tamir et, şurayı daha yıkamadık. Ay merhaba London. Oo Belf merhaba.
أجل.
Seni burada da görmek güzel.
سأذهب للتعدين.
Tamam, şuradaki kule tamam. Birazcık dikkat edeceğiz sadece. Adam bu ya çok işçimi öldürmüş şu kule var ya, onu göremedik. Yani ben yanlış yorumladım o durumu. Abi sen şunu bir tamir edecektin. Hı hı. Şurada bir asker toplayalım. Şimdilik görünürde bir tehdit yok. Ee, işçi düzenimizi geri sağlayalım. Taş bayağı birikmiş ana bölge.
استعدوا جميعا.
Kimse de demiyor ha Hüseyin'cim ana bölge kurabilirsin diye.
تشييد ذلك. أصغوا.
Ticareti güzel vurduk.
لديك مهمة؟ سأبني هذا.
Yakala yakala yakala. Güzel yakaladık.
إذا شيء.
İşte bu. Rush yaparım dedi. Devenin tokadını yedi. Öyle two girls one bilmem ne. Öyle mi oğlum? Kulemi dikerim. Zaten avlarım. Zaten bu adam bir ayağı çukurda. Abbasi kim oynuyor ki? Ey meta köpeği seni. Ey ezber kombocu, kulemi dikerim, rush'ımı yaparım. Hani? Hani senin rush'ın? Alçak köpek seni. Ha? İki ezber taktik görmüşsünüz. Bir deveye <laughs> bir deveye İşte bu arkadaşlar. Başta hanı, hanımını aldık. Başta adamın hanımını aldık. Sonra kulesini gördük. <laughs> Sonra kulesini gördük. Sonra ne? Atlı okçuyla ben ta o da işçimiz falan çok öldü yemekte. Ona rağmen hani onu fark etmedik yani. O kule gene iş yaptı en sonunda. Ekonomide sadece öne geçmiş. O da en son e, zaten vuruyorduk aslında. Muah, mamma mia. Agresif oynayan Moğol'a deve şok. <laughs> Onu unutmazsam başlığa bunu koyarız. Güzel. Ee, valla bu güzel bir maçtı işte. Bu YouTube'da kayıt altında kalmasını bekleyeceğimiz güzel bir maçtı. Ya Moğol metaları görün bakalım. <laughs> Hızlı ve e, develi bir maçtı arkadaşlar. Güzel.